İngilizler çok sinsi götürürler politikalarını. Yani Amerikalılar biraz brutaldir, kaba yaparlar ve o yüzden nefret eder. Dünyanın birçok halkı ondan nefret eder. Çünkü çok göstere göstere bu zulmü yaparlar. Ama İngilizler çok sinsice maşa kullanarak yaparlar. Yani İngilizlerin en büyük özelliği kestaneleri ateşten maşayla almalarıdır. Dolayısıyla hiçbir zaman ellerini yakmazlar.
Hı hı. Burada maşada milletler değil mi hocam? O İngiliz siyasetine alet olanlar. Evet.
Devşirdikleri adamlarla yaparlar. Şimdi Gazze'de bu kadar 2 sene devam eden bir katliam gerçekleşti. Hiç İngiliz'in lafı geçti mi?
Hayır hocam. Neredeyse hiç yok.
İngilizler şöyle yaptı, bir İngiliz bilmem nesi. Hiç yoklar değil mi? Yoklar. Olmamaları mümkün mü? Sana soruyorum.
Değil hocam. Değil hocam. Evet. Çok net bir şekilde söyleyebiliriz.
Mümkün mü yani İngilizlerin olmadığı bir şey ki İsrail'in kurucusu onlar.
Hı hı.
Orada 30 sene manda idaresini şey yaptılar. Osmanlı'yı parçalayanlar, o bölgeyi bu hale getiren sadece İsrail değil, bütün Orta Doğu'yu bir ateş çemberinin içine atanlar İngilizler ama Gazze'de yoklar. Efendim Suriye'de yoklar. Irak'ta yoklar. Nasıl olmuyorlar?
Evet. Halbuki varlar, hepsinde varlar ama işte biz göremiyoruz.
Ha işte.
Geçen gün hocam Yusuf Kaplan hocam kürsüde konuğumuzdu. Çok güzel bir şey söyledi İngilizlerle ilgili. Der ki Yusuf Kaplan, dünyanın sınırlarını ve sorunlarını İngilizler belirler.
Eyvallah. Evet, yani şu ana kadar bu modern dönemde, yani 17. yüzyıldan başlayarak bir İngiliz aklından söz edebiliriz. Artık ama o dönem yavaş yavaş kapanıyor. Ona da bir mim koymamız lazım. Bu kapanma işte İngiltere'yi ciddi bir şekilde düşündürüyor. Yani hem demografik olarak hem İngiltere'nin bir göçmen istilasına uğramakta oluşu, demografik kriz bizim de kapımızı çalıyor. Tabii ki o da çok önemli ama Avrupa için, özellikle İngiltere için de. Çünkü artık kurulan yeni dünya düzeninde evlenmeler azaldı. Çocuk doğumları azaldı ve bekar yaşayan insanlar çoğaldı. Evlenmiyor. Ne gerek var? Bir ev tutuyor, ev alıyor, neyse. Böylece aslında kapitalizmin işine geliyor. Çünkü